4-3-3'e klasikleşmiş bir sistem denebilir. Saha parselizasyonunda geniş bir alana yayılabilir. Bu sistemde savunmanın en önemli görevi defansı orta sahaya yaklaştırmak, arada boşluk bırakmamaktadır. 4-3-3 etkili oynayan, rakibi zorlayan, birden fazla defans ve hücum planı bulunan, kısaca kompakt futbol oynayan takımların tercih ettiği sistemdir. Hızlı ve teknik kapasitesi yüksek sol ve sağ açık oyuncuları olan takımlar için idealdir. Kanatlardan yapılan hızlı bindirmeler ve ortalarla sürekli gol pozisyonu yaratmayı amaçlar. Yani aslında oyunu rakip alana yıkıp orada oynamak amaçlıdır. Böyle kanatlardan ortalar atmak suretiyle. Forvetlerden oyun içerisinde yer değiştirmeleri istenir. Örneğin çapraz koşular gibi. Bu şekilde. Orta üçlünün göbeği defansif orta saha, diğer sağ ve sol taraftaki oyuncuların hem savunma hem de hücum yönleri iyi olmalıdır. Defansif orta saha, bunların da hem savunma hem de hücum yönleri iyi olmalıdır. Yani yeri geldiği zaman defansa yardım edip yeri geldiği zaman forvete yardım etmeleri gibi. Aynı şekilde sol tarafta aynı. 3-5-2 yüksek fizik gücü gerektiren, hemen dizilimi yapalım evvela. Şöyle. Evet, yüksek fizik gücü gerektiren günümüz teknik direktörlerinin sıklıkla tercih ettiği bir sistemdir. 3-5-2 3 savunma oyuncusu, 5 orta saha oyuncusu ve 2 forvetten oluşur. Güçlü, sağlam ve hızlı stoperleri olan takımların uyguladığı sistemde denebilir. 2 sağlam kesici stoper ve bir teknik libero şeklinde ikiye ayrılmıştır. Stoperler sağda ve solda, libero ortadadır. Libero kademelere girer ve stoperlere nazaran daha sarkık oynar. 3-4-3 dizilişi ise 3 4-3 şu şekilde yapalım.
Evet, 3-4-3 dizilişi yaklaşık 50 sene kadar önce İtalya'da uygulanmaya başlanan bir sistemdir. 3 stoper, 2 orta saha ile 2 kenar oyuncusu, 2 ofansif kanat ve 1 forvetten oluşmaktadır. Diğer oyun sistemleriyle arasındaki en belirgin fark kalecinin önünde sadece 3 defans oyuncusu bulunması ve orta saha hakimiyetini elde tutma düşüncesinin ağır basmasıdır. 4-1-4 ise hemen dizilişini yapalım. 4 4 1 4 şöyle yapalım. 4 1 4 1. Evet. 4-1-4-1 ise tek forvet ve arkasında serbest oynayan bir forvet vardır. Bunların arkasında ise 4 tane ileri geri çalışan orta saha oyuncuları vardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.